Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi köpeğimi doyurdum. Ona peynir suyuyla ekmek veriyorum. Biliyorsunuz peynir suyunda kalsiyum çok, düzelmesine daha yardımcı olacak. Şimdi hayvanları bırakıyoruz. Yine otluğa gideceğiz. Bugün köyümüzde cenaze var arkadaşlar. Mezarlıkta kazım yapıyorlar. Büyük ihtimalle hayvanları babama bırakırım. Ben de yardım etmeye gelirim veya babam yardım etmeye gelir. Bakacağız duruma göre. Eskiden bu çayda çok balık vardı arkadaşlar. Burada alabalık da yetişiyordu. Şimdi alabalığın soyu tükenmiş. Sadece sazan var. Sazan da burada durmuyor arkadaşlar. Su biraz az, daha sığ olan yerlere kaçıyor. Zirvelerde kar var. Aşağılar biraz daha açılmaya başladı. Gel. Kuduş. Gel. Niye uzak duruyorsun? He? Aslan. Şu alaca saksağanların her ötüşünde bir yerde bir kurt çıkıyor arkadaşlar. Bunlar kurdun <laughs> habercisi. Şimdi burada çalın üzerine birikmişler. Köyde mezar eşimine de gitmedik. Kepçe çağırmışlar. Zaten defin işlemi de yarın olacak. Bugün hayvanların yanındayım.
İki gözümün çiçeği bütün ihtişamıyla hayvanların ortasında yatıyor arkadaşlar. Gözü gibi bakıyor hayvanlara. İneklerle daha arasında tam bir uyum olmadı. İnekler daha önce bir köpek getirmediğimiz için vurmaya çalışıyorlar. Yeni yeni alışıyor. Alıştıkça daha da şey olacak. Şöyle manzarayı da sizlerle paylaşayım istedim. Çok güzel bir manzara var şu an. Bu taraf açık. Bu taraf tamamen kar. Kral. Aslan kral. Kerata. Uyda. Seninkiler geliyor ya. Koyun sürüsündeki köpeklere sataşmaya çalışıyor da müsaade etmiyorum. Değil mi? Kavga yok. Çevirme lan kafanı. Uşt. Uştuk. Mallar da gitti. Hadi biz de gidelim. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.